Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. 14-20 Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, haftanın ilk iki günü Ay Terazi burcunda ilerliyor olacak. Birazcık kendinizi sıkıntılı ve huzursuz hissetmeniz mümkün. Özellikle para konularında biraz böyle kuruntular yapabilirsiniz ya da güvensiz hissedebilirsiniz kendinizi. Çarşamba gününden sonra Ay Akrep burcuna geçince daha rahat hissedeceksiniz. Biraz daha iyimser enerjiler yükselecek. Hafta sonunda Ay Yay burcunda olacak. Bu hafta sonu özellikle aile büyüklerinize, ailenize zaman ayırabilirsiniz. Bu hafta içerisinde Terazi burcundaki Merkür Retro harekete başlıyor. Merkür Retrosu 8 Ekim'e kadar devam edecek. Para konularına, maddi konulara daha dikkatli yaklaşmalısınız. Merkür Retrosu burada alacaklarınızı geciktirebilir. Yapacağınız banka işlemleri, fatura ödemeleri, kredi gibi konularda bazı aksilikler, gecikmeler yaratabilir. Özellikle parasal anlaşmalarda, sözleşmelerde, kira kontratı gibi örneğin sözleşmelerde daha dikkatli olmalısınız. Mümkünse ertelemekte fayda var. Geçmişten gelen alacaklarınız varsa onlar da elinize geçebilir bu dönemde sevgili balıklar. Bu hafta Jüpiter ve Neptün arasındaki karşıt açı etkinleşiyor. Neptün sizin burcunuzda, Jüpiter karşıt burcunuzda. Özellikle manevi ve ruhsal etkilerin biraz yoğunlaştığı bir dönemdesiniz. İyimser enerjiniz artabilir. Olaylara, özellikle ilişkilere aşırı idealist ve hayalperest yaklaşabilirsiniz. Gerçeklerden çok fazla uzaklaşmamanız gerekiyor bu dönemde. Bazı hayallerinize de, büyük hayallerinize de kavuşmanız mümkün sevgili balıklar. Ayın 18'inde Satürn Yay burcuna geçecek ve Aralık 2017'ye kadar artık Yay burcunda kalacak. Kariyer evinizdeki bir Satürn özellikle bu alanda yeni yapılandırmalara neden olabilir, değişimlere neden olabilir, sorumluluklarınızı arttırabilir sevgili balıklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz